People say that I'm on my way. People say I should stay that way. People say, people say.
Hava gerçekten aşırı Ay, Fatih sandım, çocuğu değilmiş. Hava gerçekten aşırı sıcakmış yani çok kalın giyinmişim de. Zaten gittiğim mesafe çok kısa olduğu için çıkarmaya üşendim birazcık. Geçen bir videomda şeyden bahsetmiştim. Kamera almaya aşırı taktığımdan. Takıntım katlanarak devam ediyor ve galiba bugün kamera alacağım. Kimse beni durdurmazsa ve muhtemelen <laughs> kimsenin beni durdurmasına şu an izin vermeyeceğim. Kamera alacağım yani taktım. Evet, telefonum gerçekten maşallah diyeyim, şu an bir yere vuramıyorum. Çok güzel çekiyor. Ama ve lakin ben bir kameram olmasını bayağı istiyorum. Çünkü birazcık zor oluyor bazen kamerayı çekmek. O an kamerayı kullanmam gerekiyorsa çekim yapamıyorum falan fistan. O yüzden dedim ki kamera alayım. Çoluğumun çocuğumun rızkını kameraya yatırayım. Maalesef 6 ayda 2 katına falan çıkmış kamera fiyatları. Bu konu hakkında konuşmayacağım. Zaten şu an dediğim gibi çok kısa bir mesafe. Evimle alışveriş merkezinin arası geldim. Şimdi HES kodu okutmam gerektiği için telefonumu kapıyorum. Mesela şu an kameram olsaydı HES kodunu okutuyorken telefonumu kullanabilirdim. Ama işte gördüğünüz gibi. Şimdi geldim D&R'a. 20.000 abone hediyelerini alacağım. Çok heyecanlıyım gerçekten. 20.000 abone, yani ben 1000 abonede şok olmuştum. Ne kadar büyük diye. Ben 20.000 abone insanı gerçekten hayal edemiyorum. Bunu birazdan imgeleyeceğim. Her sene ne kadar güzel ajanda geliyordu. Bu sene sadece bu kadar gelmiş ya. Hiç beğenmedim bunları da. Bu fena değil aslında. Şimdi alışveriş merkezine gittim geldim. Birazcık ekonomi ödevime baktım. Yarın ekonomi sınavım var. Siz bu videoyu izlediğinizde ben çoktan sınavdan çıkmış olacağım. Bir de birazcık kefir içtikten sonra videonun başına oturdum. Şimdi yani 20.000 abone olmak hakkında azıcık sohbet etmek istiyorum. Ben 1000 abonem varken şey demiştim. Orada şeyle karşılaştırmıştım. Bizim fakültede anayasa dersimizde yaklaşık 100 kişi vardı ve bana aşırı kalabalık geliyordu. 1000 onun 10 katı olması çok garip geliyordu. Şimdi o 1000'in 20 katındayız. 20.000. Yani bana gerçekten hani yani bilmiyorum nasıl anlatabilirim kelimelerle. Çok mutlu oldum. Gerçekten çok teşekkür ederim. Bu kadar bana güzel yorumlarınız için, güzel mesajlarınız için, destek olduğunuz için, abone olduğunuz için gerçekten çok teşekkür ederim. Beni çok mutlu ettiniz. Ben de böyle küçük bir çekiliş yapayım dedim. Kendi bütçeme uygun olsun en azından. Sürekli kullandığım, günlük hayatımda kullandığım ve beni çok hayatımın parçası olmuş şeyler olarak bir çekiliş düzenleyeyim dedim. Bunları tahmin edersiniz ki kahve ve ajanda. Şimdi hemen anlatıyorum. İlk olarak ajandaları beğenmedim ilk baktığımda çok. Çünkü Hepsi böyle gün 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 ama hiç böyle aylık şey yok. Anlatıyorum hemen. Ben ajandada şuna çok önem veriyorum. Şöyle her ayın, bir dakika. Her ayın başında aylara, günlere bölünmüş bir şey ve şurada küçük notlar kısmının olmasını çok önem veriyorum ben. Çünkü o ay gerçekleştirmek istediğim şeyleri oraya yazıyorum. Ya da atıyorum her gün kitap okuduğumda buraya kitabı belirleyecek, atıyorum mavi renkli bir tik atıyorum. Hani benim için daha gözlemleyebiliyorum o ay neler yaptığımı. Ve bir diğer önemli kısım da her haftada böyle bir not kısmı olsun istiyordum. Hani her hafta yapmak istediğim şeyler, neleri gerçekleştirdim, neleri gerçekleştiremedim. Hani onlara en azından mesela atıyorum haftada 3 gün spor yazıyorum oraya. Sonra orada yazanı günlere bölüyorum falan. Daha verimli oluyordu benim için. Bunu bulamadığımı üzülüyordum ki buldum sonra. Hava bugün birazcık sıcakmış. Neyse, ikinci olarak böyle bir kupa aldım. Ya, kupayı nereden aldım söylemeye gerek var mı bilmiyorum. Liniens'ten aldım kupayı. Benim çok hoşuma gitti. Evde fazla kupa olmasa kendime de kesinlikle alacaktım. Hatta düşündüm bir acaba başka bir kupa mı alsam, bunu kendime mi alsam diye, olmaz öyle şey. Niyeti size bir kere. Böyle bir kupa aldım işte. Çünkü ben mesela sürekli kahve içiyorum. Siz de görüyorsunuz. Gerçekten sürekli kahve içiyorum. Dedim ki kendimi yansıtacak bir çekiliş olsun en azından ve gerçekten çok terledim artık şu anda. Saçımı toplamam gerekiyor ilk. Öyle olduğu için bir kupa aldım. Bir de ben kupaları gerçekten çok seviyorum. Böyle estetik kupa olunca kahve içesim daha çok geliyor. Neyse öyle bir kupa aldım beğendiğim için. Üçüncü olarak da ben bu kahveyi geçen sene ilk kez İngiltere'de görmüştüm. Görünce bayağı şaşırdım. Starbucks'ın böyle hazır direkt ne denir? Yani granül kahve. Granül kahvesi olduğunu bilmiyordum. Belki o dönem İstanbul, Türkiye'de de vardı, bilmiyorum. Ben arkadaşımda görünce bayağı şaşırmıştım. Aa, Starbucks'ın böyle granül kahvesi var diye. Varmış ve ben Kolombiya kahvelerini çok seviyorum. Tadını çok seviyorum. O yüzden onu aldım. Yani çekilişim, 20.000 abone çekilişim bu üçünden ibaret. Kendi bütçeme uygun, işte ne bileyim sizin de işinize yarayacağını düşündüğüm şeyleri koydum. Ne zaman bugün Instagram postuna gireceğim ama bu videoyu ben pazar günü yayınlayacağım için siz biraz daha geç göreceksiniz. O yüzden beni Instagram'dan takip edin. Instagram postuna gireceğim. Bu akşam bugünün tarihini söylüyorum size. 4 Aralık. 2 hafta sonra muhtemelen bitiririm ya da tam 2 hafta sonra pazar günü bitiririm ki YouTube'daki olanlar da adil olsun diye. Böyle yani çok teşekkür ederim. Gerçekten beni çok mutlu ettiniz. Şimdi ben derse geçeyim birazcık daha. Tam şimdi Instagram'a çekiliş postunu attım. Çok heyecanlıyım. İçim kıpır kıpır şu anda. Hatta o yüzden ders çalışmak istemiyorum. Bugün 0-0 ders çalıştım. Derslerime bile girmedim. Bir şey olmaz yani, çekiliş yaptım. Ben şu an onun heyecanındayım. Yani 20 bin, hani bunu konuşalım şimdi. Arkadaşlar 20 bin abone. Yani 20 bin kişinin ne kadar kalabalık olduğunu farkında mısınız? Ve yani ne bileyim 20 bin kişinin hayatta bir şekilde de olsa dokunuyor olmak beni gerçekten çok heyecanlandırıyor. Biraz da geriyor çünkü yanlış bir şekilde dokunmaktan korkuyorum. Yanlış bir şekilde örnek olmaktan korkuyorum. Ama Yani takip ediyorsa 20.000 kişi beni, demek ki kötü etkilemiyorum. Ay çok gerçekten <laughs> çok mutluyum şu anda. Şizofren gibi odamda konuşuyorum. Arkada ders çalışmam gerekiyor. Ders isteği 0 üzerinde 0. Yarın bir sınavım var ya. Çok zor. Onu çalışmam gerekiyor ama bir şey olmaz. Yani <laughs> 20.000 abone. Ay çok heyecanlandım. Çok gereksiz heyecanlandım. Instagram'ımı koyuyorum buraya. Instagram'ıma çekiliş post attım. Siz de katılın çekilişe. Çekiliş iyidir. Çekiliş güzeldir. Çekiliş güzel yani. Bir de gösterdim ajandayı da ve ajandanın aynısından kendime de alacağım. Bayağı iyi rengi falan. Çok güzel. Tam benlik yani. Renkli renkli. Bir de kişisel gelişim kitabı eklemeyi düşündüm içine. Ama sonra dedim ki kişisel gelişim kitabı herkes hoşlanmayabilir. O yüzden onu belki ayrı bir çekiliş olarak yaparım diye düşündüm. Allah kerim. Daha günaydın. Niyet ettim bu videoyu uzun tutmaya. Çünkü her kısa tuttuğum videoda bana kızıyorsunuz. Ama bugün birazcık videoya geç başladım. Yani şu an saat 2 hatta. Tünaydın. Ama sabah hiçbir şey yapmadım. Kitap okudum ve spor yaptım. Onları da tam bir önceki videomda aynı şekilde başladığım için aynı olmasın dedim. O yüzden buna şimdi başladım. Ben bir sınavım, ekonomi sınavımı bugün sanıyordum. Hatta dün Instagram'a öyle story koydum. Fakat sınav yarınmış. Yani sınavla bu kadar alakam var şu anda. O yüzden arkadaşlar açtık Skype'tan. Arkada yani böyle sen kütüphane ortamı yaratmaya çalışıyoruz kendimize. Skype'tan ders çalışıyoruz. Ama ben dedim ki o arada bir cildime birazcık bakım yapayım. Çünkü havalarında soğuması cildim çok kurudu. Soran birkaç kişi için bu kremi ben Yves Rocher'dan almıştım. Hydra Vegetal ve aynı anda içinde 20 SPF'lik konuşamadım bir türlü güneş koruyucusu var. Normal yağlı ciltler arası için. Benim cildim normalde yağlı ama şu an Roaccutane kullanmamla beraber ve havaların soğumasıyla beraber bayağı kurudu. O yüzden böyle yapayım dedim. Hatta azıcık makyaj mı yapsam acaba? Azıcık gözaltı kapatıcı sürmekten kimseye zarar gelmez diye düşünüyorum. Ama gözaltı kapatıcımı buldum. Şimdi bugün karantinanın ilk günü. Yani karantinanın değil de sokağa çıkma yasağının ilk günü. Biz çoğumuz karantinadaydık zaten. Ben karantinadaydım en azından. Benim için hiçbir şey değişmedi. Tek dışarı çıkışım fındığı yürütmek için oluyordu. Şu an yine fındığı yürütebiliyorum. Köpek sahiplerinin böyle bir hakkı oluyor diyeyim. O yüzden yine fındığı yürütebiliyorum. Pek problem olmuyor. Geri kalan da evdeydim ve ders çalışıyordum. Yine aynısı. Bugün şimdi yapacak birazcık çok şeyim var. Sporumu yaptım sabah, kitabımı okudum. Bu videoyu çekmem gerekiyor. Videoyu uzun tutmam gerekiyor. Videoyu edit yapmam gerekiyor. Videoyu yüklemem gerekiyor YouTube'a ki yarın sabah yayını açabileyim. Siz bunu izlediğinizde. Neyse bugün sokağa çıkma yasağının birinci günü.
Benim için çok bir farklılık olmadı dediğim gibi ama sizin için belki farklılık olmuş olabilir. O yüzden bugün gerçekten bir günde evde neler yapıyorum. Uzandığım anı da göstereceğim. Yediğim yemeği de göstereceğim. Genelde yediğim yemekler çok güzel gözükmüyor. Yani iğrenebilirsiniz belki birazcık benden. Onu da göstereceğim. Şimdi dediğim gibi ekonomi sınavım var yarın. Siz bu videoyu izlediğinizde ben ya sınavdan çıkmış olacağım ya sınavda olacağım. O yüzden bana şimdiden şans dileyin.
Kendimi büyük ekrana bağladım da.
Niye?
Soruyu çözeceğim. Burada da daha fazla yer kalsın diye.
Aferin sana. Arkadaki fotoğrafımı gösterir misin? Arkadaki fotoğrafı göstersene.
Cım.
O fotoğrafın orijinalini de koyayım bari ki anlaşılsın.
Say that before it's gone. People say need to lead it on. People say, people say, but you listen to me. You listen to me. You do. You do. People say I should walk away. People say wait another day. People say, people say, people say, don't you act a fool. People say this begins with you. People say.
Yılbaşı postumu beğendin mi anne? Instagram'a koydum.
Çok beğendim, çok güzeldi, evet.
Anne kamera alıyorum. Annem bu fikri hiç beğenmedi. Çok kızıyor bu fikirden dolayı bana.
Kestane yer misiniz?
Ben yerim vallahi. Var mı soyulmuş? Ha, şu var. Ne fındık da orada. Masumlar Apartmanı'nı izliyoruz ya, ben çok kaçırdım ama annem bayağı takip ediyor Masumlar Apartmanı'nı. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Bugün seninle güzel bir yemek memek yapalım. Onu videoya çekelim. Nasıl?
Hı. Ne yapacağız?
Bilmem. Ne yapsak ya?
People say, oh, but you listen to me. You listen to me. You do. You do. You do.
Bakalım Şef Filiz Yılmaz'ın sokağa çıkma yasağının olduğu ilk günkü menüsü neler? Bir bulgur pilavı var şu anda. Bir pancar var. Galiba bir de kuskus var. Galiba ton balıklı kuskusu yiyeceğiz. Ya da yoğurtlu kuskus. Herhangi bir kuskus.
Aya benzer yüreğim. Keşke videolarda şarkı açıp böyle dans edebilsek.
Niye yok?
Telif hakkı yiyorsun. Evet.
Ne saçma ya.
Ama haklı, hayır onlar.
Nesi de saçma, çok mantıklı.
Ya da kazancının
Ama bazen yabancı şarkı koyuyorsun İrem.
işte onlar telifsiz şarkı oluyor.
Telifsiz.
Eğer telif hakkı olan şarkı koyarsan da kazancının bir kısmını onlara vermen gerekiyor. Gene gerek.
Ne kadar kısmı?
Ne gerek var yani?
Peki telifsiz şarkıları nereden buluyorsun?
Yazıyorum Google'a.
Telifsiz şarkılar.
Bir de yazdıkça çıkıyor.
Evet, üyelik.
Şimdi size küçük bir balkon turu yapacağım ama bunun için ışığı açıyorum çünkü net gözükmüyor. Annem buraya yapmak için gerçekten bayağı uğraştı. Ve sonucu gerçekten şahane oldu. Böyle küçük bir köşemiz var. Şurada annem masa koydu ders çalışırız diye. Fakat pek beklediğimiz gibi olmadı çünkü masa alçak. Ama balkonumuz böyle çok huzurlu, dışarıya bakıyor. Güzel bayağı.
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are.
Anne bu videoyu uzun tutmam gerekiyor.
Up, up are you pearly and diamond, diamond in the sky.
7 dakika video çekeceğiz şimdi. 7 dakika çekeceğiz. 7 dakika ne çekeceğim?
Twinkle, twinkle, little star.
7 dakika boş yapacağım. Her zamanki gibi. Bay bay fındık. Ay! Şimdi size köpek sahibi olmanın güzel bir yanını söyleyeceğim. Sokağa bakar mısınız? Bomboş. Çünkü şu an sokağa çıkma yasağı var. Ama tahmin edin kime yok. Bana yok. Ay, ışık da bayağı güzelmiş. O yüzden şimdi Fındık, özellikle Fındık'ı artık akşamları gezdiriyorum. Çünkü boşken veya daha az araba varken diyeyim, yine arabalar geçiyor. Gördüğünüz üzere. Şimdi inip beni arabadan dövmesinler. Arabalar yine geçiyor ama az geçiyor. Daha böyle görevli insanlar ya da çıkma izni olanlar çıkıyor. Mesela avukatlarına çıkma hakkı var. Babam işe gidiyor yani. Neyse. O yüzden bu saatlerde çıkarım ki daha böyle sakin sakin yürüyelim. Değil mi Fındık? Değil mi Fındık? Çünkü Fındık birazcık manyak bir köpek ve arabaların önüne atlıyor. Değil mi Fındık? Bakın bu yol bomboş.
Ya ondan
Bu yol, bir dakika susun. Bu yol Atatürk Havalimanı, şurası eski Atatürk Havalimanı, şu anki pandemi hastanesi ve bomboş, yeşil ışık yanmasına rağmen hiçbir şey yok. Bir araba bile yok.
İyi yanı var.
Köpek sahibi olmanın bir yanı da gerçekten yürüyüş yapmak. Yani Fındık bizim köpeğimiz olduğu için her gün onu yürütmek zorundayız.
Sokağa çıkma yasağında düşük bütçeli Legends.
Bu da bize eksi kaloriye mal oluyor.
I'm Legend.
Zaten yapılan bir araştırmaya göre dünyanın en sağlıklı insanları köpek sahibi olanlar. Çünkü mecburen çıkartıyorsunuz.
Ya bu çok hani biraz sallama olabilir mi bu?
Yo yo, doğru doğru.
Ne bileyim, o kadar yok sporcular, o kadar sağlıklı beslenenler de var.
Doğru. E tamam, onlar haricinde.
Köpek sahibi olup böyle çok kötü beslenenler de var.
Onun haricinde evet.
Ama çok temelli bir bilgi olarak gelmedi.